İyi aslında, en son konuştuğumuzla arasında çok değişen bir temponun içinde değilim. İyi, her şey yolunda. Ufak ufak birkaç iş var. Onunla görüşüyorum. Herhalde bir Nisan ya da Mayıs gibi en geç setlerde oluruz gibi.
Kızları Jan Asya'yı kucaklarına alınca eşler Barış Arduç ve Gupse Özay sırayla çalışmaya başlamışlar, hayatlarını kızlarına göre şekillendirmişler.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Elçin Sangu ve sevgilisi mutluluk pozu verdi. İş insanı Yunus Özdiken ve sosyal medya sevgilisi Elçin Sangu ile aşk dolu pozlar paylaştı. Özdiken'in annesi ise çiftin mutluluk pozlarına yeni bir emojiler ekledi. Annesinin paylaşımını gören Özdiken ise bir anne klasiği diye ifadeler kullandı. Oğlunun mutluluğuna sessiz kalmayan anne Özdiken ise ikilinin aşk dolu pozuna paylaşıp "Hep mutlu olun çocuklarım" notu yazarak yeni emojiler koydu. Annesinin paylaşımına sessiz kalmayan Instagram hesabından yayınlanan Özdiken ise bir anne klasiği diyerek ifadeler kullandı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.